Haydi bakalım. Video almıyorum bu arada. Gerek yok.
Tamam.
Gece bir de ya. Haydi bakalım. <clears throat> Sabah YouTube'a bir tane video attım işte Valorant'la ilgili. İlk videom oydu.
Hı.
Hı hı. Bir de sabah Neon'un bir adam oynuyordu, onu izlemiştim. O hareketi yapacağım. Bakalım vurabileceğim mi?
Yavaş.
<laughs>
Çarpılırsın demiştim ama.
Yavaş ama.
Adam ne yapıyordu biliyor musun? Duvara atıyor, duvarın etrafında geziyor, göremiyorlar.
Karşılık verecekler.
Adamların etrafında dönüyor böyle.
Hızlı.
Ondan öğrendim. Hadi beni vurabilirsen helal olsun. Bir de o kadar iyi bilmiyorum Çar'ı, onu söyleyeyim. Ama oynuyoruz.
Fark etmiyor bence.
Bakalım.
Hadi mola bitti. Kestirmeden.
Aa Çar... Ya.
Az kaldı.
Aa dur.
Oo, hızlı hızlı.
15 can. Ben bunu... Yok ya. Kötü kötü.
Yükle ve ateşle.
Ah.
Bu kadar basit.
400 FPS oynuyorum artık, çok iyi.
Kimse mi almadı Spike'ı?
Sen kaç FPS alıyorsun şu an? Gerçi sen onu açtın mı o ayarı?
Bilmiyorum ki.
Al işte.
Hadi hadi hadi.
Keşke yeni gelen karakteri almış olsaydım. Onunla seni deli ederdim. Aa ben sana bıçak atayım dur.
Hayır hayır.
Kestirmeden.
Ben sen niye bıçak atmıyorum ki? Neredesin ya?
Dikkat, hızlı hızlı.
Duydum. Bay bay.
Oyun oynama ya.
Hocam bu ne böyle ya? Ayıp değil mi?
Hadi hadi hadi.
Korktum böyle.
Hı?
Korktum şu an.
Hileler kapalı, merak etme. Ben de seni arıyorum da. Spectre var elinde, ondan korkuyorum. Spectre sıkıntı.
Ben kaçar. Hızlı hızlı.
Hocam 30 saniye kaldı. Neredesin ya? Abi yoksun hiçbir yerde, şaka mısın?
Son 30 saniye.
20 saniye kaldı hani. Bir de mi gelsen artık? Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz hocam. 10 saniye hani.
Hızlı hızlı. Yük kalmadı. Son 10 saniye. Bitti.
<laughs>
Hadi hadi hadi.
Sen beni vuracaksın. Ben çok hızlıyım hocam.
İyi hissediyorum. Bir değişikmiş.
Şimdi sana ne yapacağım biliyor musun?
Hı.
Canını azaltmam lazım önce ama.
Hadi hadi hadi.
Bundan sonra da şey gireriz istersen. Rekabet ya da rekabet dışı.
Bence kazanmaya devam edelim.
Fark etme.
Okey. Neredesin? Göster kendini hocam.
Alın size. Bu taraftan. Hızlı hızlı. Şok ver. Ben kaçar.
Ya zehrine oh sonra kurtuldum. Hayır ya. Öldürmek istemiyorum. Yapma ya.
Hı.
Elinizden gelen buydu değil mi?
Yapma hocam.
Yazık.
Canını azaltmak istiyordum ben.
Ben kaçar. Tavsiyem mi? Vurulmayın.
Canını azaltmak istiyordum ya. Ben neyse şunu alayım bari.
Alo, Spike alın.
Bak şimdi ne yapacağımı buldum. Sence ne yapıyorum şu an?
Hı.
Yürüyün.
Tamam. Neredesin?
Kablo yok mu? Bunu takarsın tamam mı şarjdan?
Tamam abla. Takarım abla. Ya neredesin ya? Arkacılık falan yapma.
Ah.
Ayıp edersin hocam. Ben sana güvenemedim. Aha.
Hadi hadi hadi. Kestirmeden. Şok ver, şok ver. Hadi hadi hadi. Hiç yakıştı mı sana?
Atacağım dedim. O bıçağı atacağım dedim hocam.
Hadi, vakit daralıyor.
Hocam o bıçağı atacağım dedim. Hiç kusura bakma. Tamam, bıçak attıysak sorun yok. Bu arada 5-0 oldu. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bir şey düş.
Of.
Hı?
Ay, boynumu kıtlattım yanlışlıkla.
Bir şey düşünmüyorum.
Ablama diyordum ya. Boynu ağrıyormuş.
Şoke olacaklar.
Tam ultim gelsin sen o zaman gör. Acaba bir round alabilecek mi dedim.
Dikkat!
Ölüyordum.
Alın size. Çekilin yoldan. Hızlı hızlı. Hadi.
Öyle olmaz.
Hazır olun.
Öyle olur. Nasıl olmaz?
Yetişemezsiniz. Ben kaçar.
Hocam yani bir, göremiyorsun değil mi nereden şey girdiğimi falan.
Yaşıyor. Olan mı etraf?
Öyle ama ben YouTube'da gördüm. Adam böyle kesiyordu herkes. Bu nasıl Neon main'im hocam? Ben de kopya çekmiş olabilirim. Bir de yayında bana diyorlardı sen bunu yapamazsın al. <laughs> Yani.
Üstünde deniyorsun.
Evet sen de deniyorum sonra uygulamaya geçiriyorum yayında.
Çekilin yoldan. Hızlı hızlı.
Geldim.
Şok ver, şok ver.
Gelsin. Oha ya bir round verdim ya. Verdiğim round'a bakar mısın?
Hey, savaş daha bitmedi.
Kendimi kör ettim orada. Neyse şimdi ultim var. En azından ulti oynayacağım.
Bize mi almadı Spike'ı?
Kaçarım.
Tamam. Kovalarım hocam. Hızlı çarım. Kovalıkça kaçan mı? Ay konuşamadım ama kovalıkça kaçan mı oynuyorsun?
Hı hı.
Al işte kovalayan olduk.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas. Şurada. Ben kaçar. Hadi bakalım.
Geliyorum.
Yo, buraya pustum bekliyorum.
Şakasın. Cidden mi bu? Da karakter o kadar hızlı koşamıyor.
Çok. Bana ne? Bitince.
Çıkarım.
Az kaldı.
Ciddi ciddi oturmuş ya. Ultim bitti. Bitti ultim, evet. Silahım da yok. Çok iyisin. Çok iyi oyun. 2000 IQ. Her yerde aradım ama hiçbir yerde yok.
Taktiğimiz belli. Önce
Pustuğu yere bak ya. Neyse dur. Sana bir bıçak daha atayım o zaman.
Mm-mm.
Hadi. Sen istedin.
Mm-mm.
Bir bıçağı hak ettin bence. Neden?
Mm-mm.
Ne?
Mm-mm.
Hocam ne? Bir daha söyle bakayım.
Yürüyün.
Olmaz.
Olur olur.
Mm-mm.
Bal gibi olur. İzle şimdi.
Hadi hadi.
Tamam. Oo ne? Yalan bu arada. Yalan attı.
Bıçaklara da dikkat.
Yani hayatımda bu kadar yalancı bir insan.
Kan kaybı hiç iyi değil.
<laughs> Yalan attı, yemin ediyorum yalan attı.
Alo, Spike alın.
Taradın değil mi?
Hayır.
Aa, e-sporcu olacak işte diyorum ya. E-sporcu olacak da işte oynamıyor.
Tamam.
Ustam bize de öğret bu hamleleri ustam.
Hadi, mola bitti.
Şaka gibi ya. <clears throat> Neredesin bir daha? Bu sefer hallediyoruz. Neredesin? Halledemiyoruz hocam. Şu Vandal'ı artık getir. Bozdu beni Vandal.
Sonuna kadar savaşın. Ne olursa olsun.
O zaman sana pompalı oynayayım bari. Sen istedin.
Hayır.
Yakınına gireyim de deli edeyim seni.
Hayır ya. Pislik yapma.
Hocam sen ya bıçak ya pompalı. Bir şeye karar ver. Hiç kaçışın yok.
Ayağım çabuk,
Yalnız comeback geliyor ha. E-sporcu.
Çekilin yoldan. Hızlı hızlı. Şok ver.
Ayıp değil mi?
Hızlı hızlı. Pil bitiyor.
Ayıp değil mi hocam? Neredesin? Yine saklanıyor mu? Saklanıyor mu hocam? Of bir de geleceksin mi ya? Göremedim de seni. Cidden saklanmak hoşuna mı gidiyor anlamadım ki.
Hocam mid'e geleceksin mi?
Hı hı.
Niye? Neredesin sen? Ben galiba duydum.
Son 30 saniye.
Hocam süre kalmadı. İstersen bir midde buluşalım.
Spike bende.
Ben middeyim. Neyse, bıçağa koşmuyoruz. Tryhard'a bağlıyoruz. Çünkü adam e-sporculuğa gidiyor. Olmaz.
Paraları harcayın. Artık geri dönüş yok.
Sen şimdi gör bak neler oluyor.
Kimse mi almadı Spike?
Ya da dur bir kez daha deneyeceğim hocam onu ya.
Ben kıyamıyorum.
İçimde kaldı. Tabi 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 tabi.
Sen kıyıyorsun.
Ne alaka?
Evet.
Alt tarafı etrafını dönüp vurdum seni birkaç defa yani. Bir şey yapmadım. Aklımla oynadım alt tarafı. Hocam sen bu yokken süre zarfı içinde hile falan mı indirdin? Ne yaptın lan? Bu nasıl vuruş? Sen böyle vurmuyordun.
Hayır.
Lütfen ölmeyin. Yeni arkadaş edinmek
Ya şansa vuruyor. Allah Allah. Olaya bak. Türbün açıyor mu?
Evet.
Allah Allah. Çünkü benim bildiğim sen yani 2 saatte duvarı taraman lazım yani. Sen önündeki adamla birebir dans etmiş adamsın ya.
Evet. Ama maçta böyle olmuyor işte. Görürsün az sonra.
Maçta da göreceğiz. Maçta da göreceğiz. <clears throat> Ama şu maçı kazanmam lazım.
Lütfen.
O yüzden biraz tryhard'a bağlayacağım. Haberin olsun.
Çekilin yoldan. Ben kaçar.
Ya uf, çüş ya.
Vurabileceğine inandın mı hocam?
Ama
Hani yapa yapa geliyor mu? İşte.
Allah yumruk atısı falan <laughs> yapmıyor.
İşte. Beni vurman için yani kafama vuramazsın çünkü zıpladığım için. Ama hani hasar verebilirsin. Yani bir an duvardan girip girip çıkıyorum böyle. Haberin olsun.
Şoke ol şurada. Bu taraftan hızlı hızlı. Pil bitiyor.
Pil bitiyor.
Hocam sen bana lurk mü attın? Ne yaptın? Neredesin? Kafa vurdun değil mi?
Ben kaçar.
<laughs>
Yok.
Vurabilirdin bu arada. Kayamadım çünkü.
Bıktım bunlardan.
Yalnız şu Frenzy ile bunu oynamak çok eğlenceli. Hadi birazcık pompalı oynayayım. Daha eğlenceli olsun her şey. Daha demin one tap atıyordum pompalı alınca. Hadi. Buyur. Ayıp hocam ya. Daha deminden beri öldürüyorum beni. Ayıp değil mi hocam?
Yürü.
<clears throat> Aynen vurursun aynen bak.
Yapma bak ya. Ya.
Bıçaklara da dikkat.
Acaba nasıl görünüyorum ya? Keşke senin ekranında şey videosu olsa.
İğrenç. Olmaz böyle.
Bir sağa giriyor bir sol giriyor değil mi böyle?
Of.
Hocam ben bundan sonra Neon'u mainliyorum ya. <laughs> Hoşuma gitti çar. <clears throat> Bu böyle kullanılması gerekiyormuş ya.
Şu çocukları pistten alalım artık.
Alacağım pompalıyı dibine kadar gideceğim kayacağım.
Çekilin yoldan. Hadi hadi hadi.
Seni. Bırak şunu ya.
Ne? Ne oldu?
Yükle ve ateşle.
Bırak şunu.
Ne bırak? Pompalıyı mı? Niye?
Hı.
Tam pompalıyı bıraktım, Spectre oynayayım o zaman.
Hı hı.
Ne oynayayım sen seç. Frenzy mi oynayayım? Ne oynayayım?
Hiçbir şey.
Bıçak mı? Olmaz ki. Hocam pompalı alıyorum ha. Ne alayım çabuk seç.
Hiçbir şey.
Neyse pompalı aldım hadi. Ya da Frenzy oynayayım hadi. Hadi Frenzy oynayayım hadi. Hadi.
Bu taraftan ben kaçar.
Ya of.
Frenzy çektim de geldi.
Bak.
Efendim.
Bak. Böyle olmaz.
Yoksa yetişemezsiniz.
Böyle olmaz.
Abi şeyi çok merak ediyorum. Keşke karşımda öyle bir gelen bir Neon olsa. Hani o görüş nasıl? Mesela sen kördün. Hani <laughs> ben de kör o şey oldum, sarsıldım ama hani nasıl geliyorum acaba üstüne doğru öyle pompalıyla? <laughs> Çok korkunç durur.
Ayağım çabuk, tetiğim şurada.
Hazır mısın? Bir tane daha geliyor.
Bu taraftan. Hadi hadi hadi. Alın size. Hızlı hızlı. Ver.
Ne oldu?
Süper.
Süper değil mi?
Ben kaçar.
Son sayı.
Sayı. Kaybetmeyi seven yok herhalde.
Sana kötü bir haberim var ama dur bekle bitsin bir.
Hadi kazanalım artık.
Hayır. Ne oldu?
Dur bitsin bir. <clears throat>
Gitsin.
Şoke olacaklar. Çekilin yoldan.
Geliyorum. Oy güzel. Yani sprey attın, yanlışlıkla vurdum bu arada. Onu fark ettim.
Hadi vakit daralıyor.
Ama güzel. O zaman tamam, pompalıyı bırakıyorum hadi senin için. O yüzden küçük pompalıya geçiyorum. Bak.
Ya çok teşekkür ederim. Çok büyük bir iyilik.
Neyse hadi Frenzy oynayayım.
O da kötü.
<clears throat> Ya ne istiyorsun, ne alayım ya? Tak tak mı oynayayım, ne oynayayım abi, hiçbir şey yok.
Hadi mola bitti.
Kalmamış bir şey oynayacak.
Bu taraftan ben kaçar. Şok ver. Şok ver. Az kaldı.
Hocam ama yaklaştırmadın. Bak hocam.
Ruhsuz oldum ya.
Lütfen ölmeyin.
Ben seni bir kez daha Frenzy ile vuracağım.
Yeni arkadaş edinmek zor. Hızlı hızlı.
Ne?
Bir kez daha seni Frenzy ile vuracağım. Onu söyledim de. Ultim var, acaba ulti kullansam mı ya diye düşünüyorum da.
Saklanıyorum.
Yok yok, kullanmayacağım. Ben seni şöyle yol yaparak vurmayı çok sevdim.
Hmm.
Öyle yapacağım. Bir de etrafında dönüyorum ya. Ama Frenzy ile nasıl olacak bilmiyorum.
Çekilin yoldan. Hızlı hızlı. Şok ver.
Şok ver.
Üstüme üstüme koşma.
Hocam ne yapayım?
Elim ayağım titriyor.
Savaş daha bitmedi.
Tamam, pompalı artık oyun. Neyse bir tur daha. Sonra pompalıya geçireyim, oyunu bitireyim. Uzamaya gerek yok bence. Ben şey yapmak istiyorum. Daha demin vandal yaptım ya, arkana geçtim bir an. Yakına sokmuyorsun, tarıyorsun. Rastgele mermi kafama geliyor. O biraz sıkıntı. Ama hazır ol.
Çekilin yoldan. Hadi hadi hadi. Şok ver.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Hiç yakıştı mı sana? Savunucular kazandı.
Bu arada bütün her şeyi videoya aldım ama.
<laughs>
Vuramadığın kısımları falan hepsini YouTube'a koyacağım. Beyler videodan bu kadar olsun.
Hayır.
Kendinize çok çok iyi bakın. Kapattım.